Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Doğu girdik ve rank oynuyoruz. Yüce Mistik Ligi'nde bakalım. Kiminle beraber girdik? Bakayım, nickini unuttum. Aa, gold çıkmış lan adama. Cedric nickli kişi ve ben. Başka bir hesaptan geldi. Doğu girdik. Normalde gold ve dolaşım alacaktık da rolleri yanlış seçtik. Ben gold ve mid seçtim. O gold ve dolaşım seçti. Dolaşımı başkasına verdi. Anlamadım. O da şimdi onu almaya çalışıyor herhalde, dolaşımı. Yok. Tamam, pardon. İlk pick ben de mid'den oynayacağım. İlk pick'ten alayım mı? Almayayım. Jungle'a verelim. Lancelot oynasın kardeşim benim.
Ve bayanlar.
<clears throat> Aslında aklımda hiçbir pick yok.
Kraliyetin
Bir Novaria oynayabiliriz. Novaria'nın kolektör kostümünü aldık. Oynamış mıydık? Hatırlamıyorum da bir Novaria yapabiliriz. Kadita falan yapabiliriz. Ya da bir tur daha beklesem iyi olabilir. Karşıdan bir ulti almak için diyeceğim. Grock aldık. Bence Valentina alalım.
Minik
Valentina gerçekten güçlü, keyifli bir kahraman. Karşıda Franco ultisini alıp bir kişiyi kitleriz. Grock'la beraber de hızlı bir şekilde midde oynayabiliriz diye tahmin ediyorum. Bakalım nasıl dönecek bu maç. Bu arada arkadaşlar videolara abi hiç beğeni gelmiyor ya. Vallahi bak, aha açayım bakayım telefondan. Yanda bir telefon var. Ondan açıp bakayım son attığım videoya.
Ben çukurun yegane tanrıların katili.
Şimdi sizi şikayet etme zamanı. Abi birazcık destek gösterin. Canınızı yiyip. Videolar önünüze mi çıkmıyor? Ne oluyor? Ben anlamadım. Yani
Kahraman seçiyor.
ben videoları nereden göreceğim? Tür, görünürlük. Herkese açık. Uygula. Bak şimdi 2 saat önce atmışım 4 beğeni. Yani 4 kişi mi gördü gerçekten? Ondan önceki video 21 beğeni. Ondan önce 56 beğeni. 59 beğeni. Bak 50 üstüne bir şey demiyorum. 61 beğeni. Trabzon severiz. 33 beğeni, 62 beğeni, 71 beğeni, 80 beğeni.
Seçiyor.
Bak 103 beğeni, 65 beğeni. Bunlar güzel, görüyor musun? İyi gittiği zaman iyi gidiyor. Bu tamamen sizin elinizde. Yani rica ediyorum. Beğeni işini gerçekten çok zor değil. Hatta hiç zor değil. Yani tek bir tuşa basacaksınız ve beğeni açacaksınız. Bu kadar. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ve üşenmezseniz bir yorum yapabilirsiniz. Üşenmezseniz tamamen size kalmış ama yapabilirseniz çok güzel olur. Teşekkür ediyorum tekrardan. Herhangi bir şikayetiniz varsa, ya sürekli şunu oynuyorsun sarmıyor. Sürekli bunu oynuyorsun sarmıyor. Şöyle yap, böyle yap veya ne bileyim. İşte seste şu sıkıntı var, bu sıkıntı. Mesela ses Rusça alışmışsınız, ben de öyle alıştım. Türkçe'ye çevirdim sesi, işte Rusça'ya sese ne oldu falan diye bir yorum geldi. Onu unuttum ya. Onu unuttuğumdan yapmadım, yoksa yapardım. Biz Obsidian vermişiz. Neyse dayı, hallederiz. Onu da hallederiz. Şöyle bir girelim maça da Franco ultisi alıp bence güzel bir şekilde oynayacağız. Ama Julian'a atmamız lazım bizim ultiyi.
Ama Obsidia'ya da sürekli ganklememiz lazım. Bence keyifli bir maç olacak. Brody'nin nickine bak. <laughs> Adamın ekip şeyi kısaltması TBMM. İlk ikinci skill'le başlıyorum. Bekleme süresi botuyla başlayacağım. Hatta bot değil, şu küçük manayı alacağım. Ondan sonra bot alacağım. Adama bir yardım edeceğim. Ondan sonra midi itip yolumuza bakacağız. Abiler ablalar. Zaten hızlı bir şekilde iteriz Lancelot'la beraber. Ama bir tık MS mi var gibi sanki? Yok. 26 MS. Görünürde 26. Normalde de 26. Tamam.
Son hırsız.
Franco ne yaptı gördün mü?
Dağın altında.
Franco'nun terbiyesizliği gördün mü? Yapıyor ya adam.
Hangi sıfat?
Hakkını vermiş yani. Şöyle tek tük düz hasar atıyorum. Valentina ilk çıktığı zaman çok bozuktu bu konuda. Düz vuruşları, skill'leri, rakip hasar attığınızda can çalıyor ve XP kazanıyor. İlk başta çok bozuktu. Ulan mal gibi oynuyor. Pardon. İlk başta çok bozuktu. Şu an çok çok kıstılar bunu. Yani adama düz vuruşlarla iki seviye oluyordun Valentina ile. Düz vuruş atarak gerçekten can çalıyordun. Lane'den çıkmıyordun. Aşırı aşırı bozuktu. Onu çok fazla kıstılar. İlk çıkan zamanı zaten bilen bilir. Tek başına basıyordun rakibin ormana. Adamları kesip çıkıyordun. Öyle bir hali vardı. Garanti banlanıyordu zaten. Klasik bile oynanmıyordu. Herkes Valentina alıyordu. Hani rezil oluyordu oyun. Öyle bir durum vardı. Klasik Mobile Legends yani. Çok bozuk halleri olabiliyor bazen. Bir kahraman çıkartıyorlar. Okunu çıkarana kadar bufflıyorlar. Öyle bir halde çıkıyor yani. 2 hafta ondan sonra nerfleniyor, düzeliyor falan filan. Zaten herkes her şeyi biliyor artık. Geri çekilelim. Tamam. Obsidian'e doğru gitmek lazım da önce bir 4 level olmak lazım şuralarda. Da kesecek bir şey yok ki. Minyonu bekleyeceğiz. Gank atsak zaten herkes her şeyin farkında. Gank yemeyecek Obsidian. O yüzden gidip de zaman kaybetmeye gerek yok. Şöyle bir Q yesen. Şöyle bir daha ne oluyor? Pardon. La git. Rahatsız etme modunu açacağım ya. Ultini aldım. Rakip jungle'ı görebiliyor muyuz?
Gençliğimde öfkem dağlayıp
Kanka güzel bir deneme yaptım da. Ne kadar doğru yaptım bilmiyorum da. Yani yaptık işte ya. Bir denedik öyle. Saçma. Yani bütün skill'lerimi atıp kaçacak hiçbir şey bırakmayıp bildiğin ölüme atladık ya. Ne bileyim bir an gaza geldim. Öyle bir şey yaptım da çok saçmaydı. Neyse dur bakayım. Halledeceğiz, halledeceğiz.
ilahi kurtlar.
Onu da halledeceğiz. Bizimkinin ormana çökmeseleri iyi. Trial card pove. Deneme kartı diyor. İngilizce yazıyor ki havalı olsun.
Son hırsız.
500 yıl boyunca bir dağın altında kaldı.
Şu kitabı bir bitirsek. Peşine parlayan asa falan da şart.
Belki de bu güç
Yani Julian da can çalıyor, Lapu da can çalıyor.
9. ölümsüz olup seçebilir.
Julian'ın çaldığı can da hiç azımsanacak gibi değil. Keşke ultisini alıp kesseydim diyeceğim de adam kaçardı her türlü. Şuradan vergi de kestik. Obsidian ultisi mi alsam? Yok ya. O ney? O ney? Bence boşa attınız da. Abi herhangi bir ulti kullanmak istemiyorum. Süresi çok uzun çünkü. Ulti atsam da kesemeyeceğim çünkü adamları şu an. Aldığım ultilerle. Hani hasar ultisi yok. Ben alayım seni.
Her şeyinle benim.
Ama tutsa ölmüştüm. Gel şunu kestirelim. Eyvallah.
Bu suların üzerinde yüksel ve benim
Şu lapı bize bela olacak ya. Şu güzel lapı oynayanlar hep karşıya geliyor. Bizim takıma gelmiyor.
göksel otoritem
O da iyi kral. İyiymiş kral, o da iyiymiş. Ama kimse yok ki orada. Bizimki de tek. O da olmuyor. Ne olacak böyle? Cigerim. Franco'ya bak da bela gibi dolaşıyor.
Kunlun Dağı'nı hatırlatıyor.
Adam tutsak da kesecek pikimiz yok şu an. Hasar falan da yok. Ve aslında şey oynasak, koordine oynasak, takımcı oynasak bir şeyler yapacağız. Mesela Povios'un şu an gelmesi lazım buraya.
Ve
Grock ultilese, Povios'la bir combo atsak. Grock vursa ultiyi şu an. Tam şu an. Bende Franco ultisi var. Julian içimize geldiğinde bir hamle yapsak. Tuttum mesela ben bunu. Çok güzel. Mid'den devam edeceğim. Ya da bir skill bekliyorum, çık. Skill bekliyorum, çık. Ananı satayım, adamın aegisi varmış ya. Bir can aegis bastı ya la adam. O olmaz işte. O olmaz işte. Yardım edeyim. Yardım edeyim. Rakipten bir şeyler tırtıklamamız lazım. Yoksa adam çok fazla öne geçecek. Tamam, bende kaldı, çık. Bir şey olmaz. Adam almasın da. Hemen parlayan asa çıkalım bak. Böyle maçlar olsun canımı yiyin ya ama hiçbir şey yapamasaydık, tamam mı? Hiçbir şey yapamadan böyle bitseydi maç. Abi rezil rüsva yani. Adam tek başına bak bir şeyler yapıyor Lapu orada. Ben anlamadım ki. Alayım ondan ulti.
gücün artık benim. Benim göksel otoritem
Yeme. Düşme Ahmet'im. Düşme Ahmet'im. Oynasam nasıl çıkacağım? Nasıl kaçacağım? Ne yapacağım? Yani yardım bile edemiyorum ki. O haldeyim yani. Önde durabilecek adam yok. Önde duramıyorlar.
Öfkem göklerde
Abi buraya oynayamıyoruz ki. Grock ulti bir şey vuracak ki buraya oynayacağız. O da adamı zorunlu base attırdılar. Bir şey yapamadık yani.
ilahi kuşlar.
Bütün ormanlara da girdiler. Yani farmdan düşmemek için canımızı veriyoruz yani şu an. Bir tarafımız yırtılıyor. Ulti basacak. Tamam kanka, çıkalım. Aldık farmımızı.
Güçlere boyun.
Orada herhangi bir sıkıntı, problem. Grock ulti basmış galiba. Franco'ya yakalanmamamız lazım. Fight'ta bir iki tane adam kestikten sonra Julian'ı böyle aradan bir kıtlamak lazım. Orayı oynayamayacağız. Bu da bir gerçek. Lancelot midi itsin. Biz Obsidian'ı ultileyelim. Flash'ım da dönüyor. Lancelot inşallah midi itersin. Bu da burada yok ki, geri çıkıyor. Herkes farkında ya.
İlahi kuşlar.
Tutarsın lan her türlü orayı. Değil mi?
Titre.
Bak vur kuleye. Aga niye çıkıyor? Aga niye çıkıyorsunuz? Lancelot ne yapmaya çalışıyor ki acaba? O minyonlar sekip adamların içine girecek diye ben daldım oraya. Çok geride oynuyorlar ya. Hiç agresif değiller. Çok geride oynuyorlar. Bence kötü oynuyor ya. Yani kötüden kastım gerekli yerde gerekli şeyleri yapmıyor.
Bir kez daha.
Franco ultim vardı, o da gitti öldüm diye. E kim kesecek, adam 11 level olmuş.
Elmas sağlık ve
Gel bir deneyelim bari.
düşmanlarına ise hızlı ve merhametli bir son.
<laughs> Bu sadece denemeydi. Bir de oynasaydık neler olacak.
Hangi sıfatla göksel güçlere meydan okuyorsun?
Böyle bir Q daha atayım. Yok abi yok. Hani vuramıyoruz ki. Baksana adamın lapusuna bak nasıl öncülük yapıyor. Bir de bizim Poyos'a bak. Adam piyasada yok. Güzel. Abi yine Franco ultisi yedik ya lan. Çık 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 çık. Oynadın abi, jungle diff'e verdik maçı ya. Şu maçı jungle diff'e verdik. Minyona ölecek adam. İyi, güzel güzel güzel. Bak şu andan itibaren bir umutlarım yeşerdi diyebilirim bak. Sanki bir Lord, ondan sonra bir kazanma serisi falan filan şeyler.
Belki de bu güçlü savaşçılardan birini
Hadi bir Lord, hadi bir Lord.
seçebilirim.
Canınızı yerim. Gelin bir Lord'a. Ben Franco'dan ulti alacağım şimdi, yapacağım. Yapacağım, şovumu yapacağım.
Ve
Vurun abi siz. Ben aldım ultiyi. Rahat olun. Karşı jungle gelemez, öldü o. Ölmese de bir şey yapamayacak.
Pişmanlık seni kurtarmayacak.
Gelemez. Gelemez. Bu saatten sonra hiçbir yere gelemez. Aldık Lord'u. Harikasınız. Ama çıkmamız lazım şu an. Mid'den 2'yi de verdik.
Ama hiçbir
Yani devam edeceğim. Deneyeceğim de kim kesecek Julian'ı? Yani benim hasar şu an yetmiyor adama. Adam can odaklı çıktığı için yani 400 can buradan alıyor. Nereden? Şuradan yine can alacak. Ne çıkıyor? Starlio mu çıkıyor herhalde? Oradan da can alacak. Yani adam aldığı itemleri can odaklı kasıyor.
göksel güçlere boyun eğ.
Abi ben sana o ulti vuramadım. Tamam o öldü. Ulti atacaktım yapıyor atamadım.
Ulti hazır değil.
Abi gider ayak yani. <laughs> Ya lafı ölür diye atmadım ultiyi, boşa atmayayım dedim ya. Uf. Abi atacaksın geçeceksin ya. Şu kararsızlık bitiriyor insanı. Doğa rüzgarı çıkman lazım senin. Senin o adama karşı başka bir şansın yok. Doğa çıkman lazım. Yani lafı da çok kasmış. Bir şey yapamazsın. Kritik kasmış bir de adam. Tuttuğu yerde keser bunu. Franco ultisi de boşa gitti. Ya Valentin almamın bir diğer sebebi de Grock ultisini kullanmak için rakip alır belki diye düşündüm. Güzel. Harikasın. Neredeymiş Franco? Haniymiş Franco? Franco buradaymış. Kimin ultisini aldım ben? Cecilion almışım. Güzel. Güzel. Devam. Kaçacak o şimdi. Kaçamadı abi. Nereye kaçıyor?
Su altında ne?
Devam ettin abi ona. Bir daha vurdum abi. Bir W at. Ah canını yediğim sen. O da bende kaldı. Güzel. Bir tane kutsal çekelim. Farm bir tur daha iter miyim? Lapı var. Flash'ı var mıdır? Vardır abi, çıkalım. O da bende. <laughs> Abi ne olsa bende kalıyor. Hadi onu da ben alayım bari. Sen hiçbir şey kesme, boş ver. Ne oluyor? Pardon, alarm çaldı.
Gençliğimde öfkem dağları taşıyan azgın bir her şeyimle benim.
Abi çıkalım mı? Biliyordum böyle bir şey yapacağını. Aynen abi. Bir daha Q atacak. O zaman keser. Tekrar attığı Q da beni keserdi. O biraz problem. Franco'dan bir ulti çekelim. Şurayı açalım. Bak 2'dir. 2'dir mi? Bir defa mı? Kaç defa Lord aldık?
Düşmanlarıma gücün artık benim.
Şu Lord'ları alabiliyoruz. Flash atsın diye öyle bir şey yaptım da. Flash atsa ölürdük lan. İyi ki atmamış. Baitleyeyim falan diye biraz üstüne gidiyorum ya, saçmalamışım yani orada. Güzel öldü bu. Saçmadı, o da saçmaladı. Abi ben Julian'ı bekliyorum.
Bir tane Q attım da değmedi ki. Julian Lord'a vuruyor. Lord'u almış bile. Oo, Obsidian ulti.
Şeftali bahçemden çalan son 500 yıl boyunca
Bu da öldü. Yardım, yardım, flash atmayayım.
ezili kaldı.
Üstlerine giderdim de. Sanki göreceklerine inanmadım gibi orada. Sağda Julian var. Bunun arkasında Julian. Gel buraya. Lancelot takip et be. Takip et. Lütfen. Gel toplan, gel tutacağım. Flash'ım falan her şeyim var. Gel.
Gençliğimde
Bunlar oynayacaklar ona bak.
parçalayan altın bir nehir.
O zaman gel kes bunu. Alta gittiler madem. Ama Povius mu kesecek Lord'u kanka? Yani akıl var, mantık var birazcık yani.
Şeftali bahçemden çalan son 500 yıl boyunca bir dağın altında ezili kaldı.
Abi saçmalıyorlar ya. Harbi saçmalıyorlar. Grok'ta ulti var. Boş yere kule gitti. Povius ölmüyor ha. Bak şu an tanklamaya başladı adam.
Yapıyorsun.
Hay ağzımı. Adam tek yedi lan, tanklamaya baş. Gerçi kesecek adamlar burada değildi ki, doğru.
Bu cennet emri yalnızca ölümlüler diyarını yönetmeyi hak edenlere verilir.
Abi tutalım şu oyunu. Üst kuleye de mi çökecekler? Julian tek kalsa bir şeyler yapacağım da.
Parçalardan birini 9.
Yani ben birini kendimi feda etsem Franco ultisi atıp adamlar da beni feda edecekler yani.
ölümsüzlükten seçebilirim.
Ha çekti. Ulan Brody. Ulan şu eşekliği var ya, rakip yapmaz ha. Atacağız mecbur flash'ı. Grok ulti attı da. Kötü attı ya. Yani kötü attı değil mi? Pozisyon mecbur kaldı da attı. Mecbur kaldığı için attı ultiyi. Nasıl tutacağız? Ben Obsidian'e bir ulti mi atacağım? Dayı bu maçın oluru yoktu ya. Ya bu maç olmayacaktı yani. Bu maç bize gelmeyecekti. Yani her böyle adamları kesip Lord için daldığımızda bir ümitlendim ama MVP Lose şu alnıma yapışmış abi. Şu alnıma MVP Lose yapışmış. Çıkmıyor. Leke gibi çıkmıyor oradan ya. Şu MVP Lose yapıştı ya üstüme, lanet gibi.
Ben ilahi.
Ya bu böyle geldi, böyle gidecek herhalde. Yani çok da güzel bir maçtı bence. Güzel de oynadım. Elimden geleni de yaptım. Abi olmuyor. Bazen olmuyor. 3-8 adam. Yani 2 girdik. Birimiz MVP, birimiz altın aldık. Geri kalanlar 3 bronz. Yani buna yapacak bir şey yok. Ben de isterim güzel oynayalım, çekişmeli gitsin, sonunda kazanalım. Ama olmuyor.
Olmuyor yani. %25 hasar. En çok hasar bende. En çok fight'a katılım bende. Kule hasarım falan da var. Alınan hasar tabii ki bende olmayacak. Yani güzel, keyifli bir maçtı bence. Bunu atayım. Bence bu maçta bir beğeni hak ediyor. En azından emeğime karşılık bir beğeni hak ediyor. Şu maçı kazanmaya çalıştığım için bir beğeni hak ediyor. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere diyelim. 19.00'da inşallah. Hoşça kalın. Bay bay.